Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
İşçi Partisi'nden Avam Kamarası'na giren Nesil Çalışkan, Kur'an üzerine el basıp yemin ederek görevine başladı. İngiltere'de seçimler geride kaldı. İşçi Partisi'nin muhafazakarlara büyük üstünlük kurduğu seçimlerden sonra kabine kuruldu. Avam Kamarası'nda da vekillerin yemin heyecanı vardı. Avam Kamarası'nda yemin töreninde vekiller tek tek yemin ederek göreve resmen başladılar. Göreve başlayan vekiller arasında Türk ve Müslümanlar da yer aldı. Kurallara göre her vekil kendi inanç ve kutsal kitabına göre yemin edildiği İngiltere'de Müslüman vekiller Kur'an-ı Kerim'e el basarak yemin etti. Türk vekiller de yemin etti. Kıbrıs göçmeni Türk milletvekili Nesil Çalışkan da onlardan biriydi. İşçi Partisi'nden Avam Kamarası'na giren Çalışkan, Kur'an üzerine el basıp yemin ederek görevine başladı. İşçi Partisi'nin diğer Müslüman kadın milletvekilleri Sahabe Mahmut ve Naz Saah da aynı şekilde Kur'an üzerine yemin ederek görevlerine başladılar.